Arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi illeri videosu. Sahaf kapalı, kafeler kapalı, karşıda 55 numara var. Neredeyse her yer kapalı. Belki de böyle bir saatte İzmir'de olmamız gerekiyordu ama yeni yıl gecesi yolculuk yapmak sıkıntılı, o yüzden ertelendi arkadaşlar. Yani değişik sebeplerden ertelendi. Evet, bir de İzmir'e gidebilmemiz için sayfanın biraz hızlanması gerekiyor. Yani normal zamanların hızlı şekli gibi bir şey. Evet, çok güzel okuma videolarımız var. İkisi İspanyolca, biri Fransızca. Fransızcayı Küçük Prens orijinal kitabından okuyoruz. İspanyolca da bir tane Viking gemi kitabı buldum. Bir tane de Küçük Prenses, zaten İtalyancası vardı onun. Böyle çok iyi bir setimiz oldu arkadaşlar. Artık İspanyolca, İtalyanca, Fransızca yeterince kitap var okuma yapmak için. Yani bol bol okuma yapabiliriz. Dereceli kitaplar. Bak şimdi kitap diye de geçiyor. Sağ tarafında işte Türkçe açıklaması var. Yani olmasa da öğrenirsiniz bir şekilde ama. Neyse, 59 numaradayız. 17. asal sayı. Çanakkale olabilir mi Türkiye'nin en iyi ili diye düşünüyorum. Bir taraftan da bu videoyu Türkiye'nin en iyi illeri mi yapsak yoksa yine dil öğrenme videosu mu yapsak diye düşünüyorum. Çünkü en çok izlenen video yeni bir dil videosu arkadaşlar. Görüyorsunuz, tüm dillerden küçük küçük dereceli kitaplar okuyoruz. Ben bu dilleri biliyorum zaten genel olarak. Yani <laughs> Almanca ve Hollandaca'da çok az açığım vardı. Onu da sayenizde kapattım size öğretirken. Artık Avrupa dillerinde radikal diller dışında hiçbirinde açığım yok gibi. Slav dillerinde biraz olabilir. Hangi Slav dilinden bahsettiğimize bağlı olarak. Yani Lehçe, Çekçe, Slovakça, Hırvatça, Bulgarca, Rusça. Evet, onlar da biraz açık olabilir ama her açık kapanır arkadaşlar. Şu yeni sözlükleri bugün getirmedim ama yarın olabilir. Mavi, kırmızı fare, mavi fare vardır her derde bir çare. Öyle bir video yapacağız. Bu sahaf açık olsaydı İngilizce kitaplar serisini de artıracaktık. Neyse, Harry Potter yerine başka kitap düşünüyorum. Charles Dickens'ın kitapları var bu adamda mesela. Çok küçük küçük, minik minik ve çok da iyi ama adam yani hiç yerinde değil ki, ben anlamadım. Telefon etmek gibi bir şey düşünmüyorum. Belki İzmir'den dönüşte olabilir.
İzmir'e de tam olarak temelli gitmesek de öyle planlar var arkadaşlar. Yani neyse, şimdi evet, bu dil okulunda ismi geçen 5 dil hakkında ciddi bir şeyimiz var şu an, donanımımız ve o 5 dili işliyor sürekli. Onlardan biri Almanca, biri İngilizce, diğeri de İtalyanca, İspanyolca ve Fransızca. Evet, yeni bir dil videosuna dönüştürdük arkadaşlar bunları. Hızlıca Asya dillerinden de bahsedeyim o yüzden. Çince'ye normalde ben 2010, şu an 2025'in ilk günündeyiz. 2025 itibariyle Çince'ye yeniden dalmak istiyordum ama şu an Avrupa dilleri videolar izlendiği için yeni bir dil videoları, oradan biraz gidelim. Belli bir hıza yaklaştığımızda da Çince'ye size Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya'nın kitaplarından falan işte Çin yazısı, sonra Çin karakterleri, işte genel olarak Çince'nin mantığı, işleyişi, Çince öğrenmek için neler gerekti hepsini söyleyeceğim. Aynı şey Japonca için de geçerli. Japonca'da çok daha fazla kaynak var bende. Boğaziçi Üniversitesi'nin hazırladığı sözlükler var işte. Boğaziçi Üniversitesi Yayınları diye bir şey. Sonra bende İngilizce, Japonca bayağı bir sözlük var. Kenyusha diye çok iyi bir sözlük var. Açıklamalı sözlük. Ya Japonca aslında eğlenceli olabilir, bilmiyorum. İşte Korece de kaynaklar var arkadaşlar. Hızlıca ondan da bahsedeyim ama Korece çok fazla Türkiye'de öğrenen gruplar var. Özellikle işte ortaokul, lise, kız grupları var. O gruplardan birine gidip öğrenebilirsiniz muhtemelen Korece. Bilmiyorum onlar ne kadar aktif, hala aktifler mi? Bir ara BTS denilen müzik grubu sayesinde bayağı aktiflerdi. İşte Korece, Çince, Japonca hakkında da küçük yorum yaptım. Tabi diğer Asya dilleri de gündemde arkadaşlar. Takipte kalın. Afrika dili olarak da Tigrinya ve Amharik, Gize alfabesi kullanan iki dil yakın çekim alanımızda. Bazen onları işliyoruz. İyi günler. Have a nice day. Bye. Genel olarak Etiyopya'nın olduğu Horn of Africa dedikleri yerin dilleri işliyoruz. Swahili çok kolay, çerez bir dil zaten. İyi günler. Have a nice day. Bye.